Trabzon'daki turist yoğunluğunu nasıl buluyorsunuz?
Turist yoğunluğu çok güzel. Trabzon'a çeşitli kültürlerden insanlar geliyor. E, turizm açısından e, bir de e, esnaflar e, kazanç sağlıyor. E, Trabzon tanınmış oluyor dünyada. Yetkili makamlar e, turizme karşı altyapı oluşturması lazım. Trabzon insanına karşı daha bir kibar, daha bir duyarlı olmaları lazım. O, e, gelen turistleri kabul etmeleri lazım kendi misafirleriymiş gibi.
Yani geçen seneye bakarsak bu sene çok düşük geçti. Esnaf olarak tabii ki düşük geçiyor. Sonuçta turistler ek gelir demektir yani.
İyi bir şey. Arapları gelmeye güzeldir yani. Ama biraz daha fiyatları yüksek yani. Arapları biraz daha sıkıntı oluyor onlardan. Gelmeyin diyorlar bilmem ne ama Türkiye'de Arapları kesinlikle Türkiye'de çok seviyorum.
Turistlerin olması güzel bir şey ama biraz pahalı.
Yani Trabzon'da turist yoğunluğu şöyle açıkçası bir sürü Arap var. Arap ülkelerinden Araplar çok geliyor. Yani Türk vatandaşından harici bir sürü Araplar var ama turizm açısından güzel bir yer.
Bak tabii ki yani bize burada e, nihayetinde bir para bırakıyorlar. Biraz esnaf canlanıyor. Yani ekonomi canlanıyor daha doğrusu. Yani esnaf olmadığım için çok da bir yorum yapamayacağım. Tabii ki yani Arapların burada yer almasından memnun değiliz tabii. Yani bu istila ettiler o ayrı. Ama gelip döviz bırakmasından tabii ki memnunuz yani.
Ben de memnunum. Bayağı esnaflarımız olsun. E, Trabzon için büyük bir katkı. Turizme büyük bir katkı sağladılar. Yaylaları şenlettiler. E, o yüzden ama arkadaşın dediği gibi de yer satın almaklara, bu tür şeylere karşıyız.